Yaz her zamankinden daha uzun sürdü. Brandon da yazın geçtiğini Ekim ayının son günlerine kadar pek fark etmemişti. Sonra ansızın bir fırtına gelmiş, yaprakları ağaçlardan koparmış, küçük su birikintilerini dalgalandırmıştı. Fırtına geçtikten sonra da yazın sıcaklığı kaybolmuş, kış, solgun güneşi ve üşütücü serin havasıyla ortalığı kaplamıştı. Fakat bazı ağaçların üstünde sarı yapraklar hala duruyordu. Brandon kapıdan dışarı çıktığında çıplak ağaç dallarında garip bir hüzünle duran kuş yuvalarına baktı. O anda sonbaharla birlikte ölmeye yüz tutan koca bir yılın üzüntüsünü duydu içinde. Fakat arkasına bakınca öten kuşlarla siyahlaşmış suların yarattığı çelişkiyi fark etti. Bu yörede hala ölmemiş bir güzellik vardı ama ne çare, Brandon'un kalbi de içinde bulunduğu yıl kadar canlılığını kaybetmiş, ihtiyarlamıştı artık. Çamurlu bahçeyi geçince çiftlik evinin kapısında duran arkadaşı Miles'e rastladı. Miles için yaz ya da kış, yağmur ya da rüzgar fazla bir anlam taşımazdı. Fakat Brandon, her zamanki sakinliğinin tersine Miles'ın yüzünde hafif bir dehşet ifadesi gördü. Bu havanın soğumasından ya da sonbaharın gelmesinden değildi herhalde. "Tom'la Jack'i gördün mü?" diye sordu Miles. "Bugün beş dönümlük araziyi sürmeleri gerekirdi. Fakat aradım taradım, bir türlü bulamadım onları." "Tom'la Jack'i mi? Yok canım, herhalde başka bir iş yapıyorlardır," dedi Brandon. Bunu söylerken bile Miles'ın yüzündeki o garip ifade kaybolmamıştı. "Son günlerde oldukça tuhaflaştılar," diye sürdürdü Miles. Adeta kuşku verici bir hal aldı bu gariplikleri. Şu karşı yamaçtaki tarlayı sürerken buldukları defineden önce hiç de böyle değillerdi. Bu sabah birbirlerine o kadar tuhaf bakıyorlardı ki ikisinin birlikte evden çıkmaları hiç hoşuma gitmedi. Ortada gerçekten bir gariplik var. Bil, bundan hiç hoşlanmadım. Brandon gülerek piposunu doldurmaya başladı. "Ne olabilir ki canım? İlk defa elleri para görmüyor ya. Sen hiç meraklanma, kısa zamanda hallederler bu işi." Fakat içinden o da bu işte bir gariplik olduğunu düşünüyordu. Tom ile Jack'i tanımayan yoktu. Köyün en iyi iki arkadaşıydı. Yakın dost olarak ikisinin de bir kötülüğü görülmemişti. Küçükken aynı okula gitmişler, kışları aynı takımda futbol oynamışlar, yazları da aynı kriket ekibinde yer almışlardı. Birlikte kayak yapar, ördek avına yine birlikte çıkarlardı. Savaş sırasında da aynı bölükte dövüşmüşler, dönüşte ikiz kız kardeşlerle evlenmişlerdi. Bugüne kadar hiç kimse onların birbirleri hakkında kötü konuştuklarını duymamıştı. Kendi aralarında da bugüne kadar en ufak bir tartışmaları, bir anlaşmazlıkları olmamıştı.
Köyde namuslu, zeki, iyiliksever iki arkadaş olarak tanınıyorlardı. Tom arkadaşından bir yaş küçüktü ve ona oranla daha çevik, daha ince yapılıydı. Jack ise biraz ağır olmasına karşılık bir boğa kadar güçlüydü. Tom çabuk sinirlenirdi ama bu sinir saman alevi gibi hemen geçerdi. Jack arkadaşına göre daha serin kanlıydı. Bu iki candan ve aralarından su sızmayan arkadaşlığın birkaç eski para yüzünden bozulmaya yüz tutması gerçekten garipti. Brandon, "Niçin onlara bu eski paraların hiçbir işe yaramayacağını söylemiyorsun?" diye akıl verdi. "Söyledim," dedi Miles. "Ama sen de pekala bilirsin ki insanlar bir define buldu mu, onu çok değerli bir şey sanır. Hatta devlet müzesinin o defineyi almak için büyük paralar vereceğini bile düşünür. Onlara hak veriyorum ama aralarında bu yüzden kavga çıkmasının nedenini anlayamıyorum. Bulduklarını eşit şartlarda paylaşmalarından daha normal bir şey olamaz. Sonra iş saatleri de henüz bitmedi. Bugüne kadar çalışma saati bitmeden işlerini bıraktıklarını hiç görmedim. Hatta saat dolsa bile işlerini bitirmeden ayrılmazlardı." Tam bu sırada hizmetçilerden biri koşarak geldi. Yüzünde korku ve dehşet vardı. "Çabuk gelin efendim. Tom ile Jack ambarda kavga ediyorlar, birbirlerini öldürecekler neredeyse," diye bağırdı. Miles hemen evden çıktı, ön bahçeyi koşarak geçti. Arkasından da Brandon koşuyordu. Büyük ambar, arazinin kenarında tahtadan yapılmış, kırmızı damlı bir yapıydı. Yanındaki saman yığınları güneşin altında altın gibi parlıyordu. İki adam çamurlu tarladan hızla geçerek kapının önüne vardılar. Brandon hemen ileri atılıp kapıyı açtı. İçerisi bir an için çok karanlık geldi. Ortalıkta keskin bir hayvan kokusu vardı. Daha gözleri karanlığa alışmadan bir iniltiyle birlikte iki insanın öfke dolu küfürlü bağırışmalarını duydular. Alt alta, üst üste toprakta dövüşüyorlardı. Miles ile Brandon çevrelerini görmeye başladıklarında iri yarı olanın daha zayıf olana aralıksız yumruklar vurduğunu ve berikinin de ansızın yere düştüğünü fark ettiler. "Aman Allah'ım!" diye bağırdı Miles ve hemen ayakta kalan güçlü adamın koluna sarıldı. "Delirdin galiba, az daha öldürecektin onu." Adam korkunç bir yüzle Miles'a baktı. "Bu domuzu öldürsem de gam yemem. Hırsız o, hırsız! Allah belasını versin." "Tom mu? Hırsız mı? İnanmam. Tom'a bunu söyleyenlerle kavga edeceğin aklıma gelirdi de." Beriki hışımla, "Evet ederdim," diye karşılık verdi. "Ama geçti artık, etmem. Tarlada birlikte bulduğumuz bütün parayı çaldı. Bir yere saklamış söylemiyor. Üstelik bir de almadım diye yalan söylüyor."
Allah kahretsin. Brandon, yüzü kan içinde kalan Tom'un üzerine eğilmişti. Neredeyse öldürecekmişsin. Söylediğin doğru olsa bile yaptığından utanmalısın. Hem ben Tom'un böyle bir şey yapabileceğini hiç sanmıyorum. Hay Allah, bak Miles, şu ellerine bak. Avuçlarını aç Jack, aç avuçlarını. Brandon ayağa kalktı, Jack'in yüzüne baktı. Adamın avuçları hala açılmamıştı. Miles'la Brandon adamın ellerini açarken karşı koymadı. İki avucunun içinde uçları sivri taşlar vardı ve taşlara Tom'un kanı bulaşmıştı. Brandon Jack'e bir şey demedi, yalnızca gözlerine baktı. Bir adam bu kadar çabuk nasıl değişebilirdi? Sonra Miles'a döndü. Önce Tom'la ilgilenmek gerek. Sen Jack'le birlikte onu eve götür. Ben de bu arada etrafa bir göz atayım. Jack kendisinden beklenmeyen bir hareketle yere eğildi. Tom'un başını hafifçe kaldırdı. Miles de ayaklarından tuttu ve ambardan dışarı, kaybolmaya yüz tutmuş solgun güneşin aydınlattığı araziye çıktılar. Brandon yalnız kalınca kenarda ters çevrilmiş bir kovanın üstüne oturdu. Kan ve toprak kokusu midesini bulandırmıştı. Brandon aşırı duygulu bir adam değildi ama Tom'un düşerken ayaklarının titremesi ve başından akan kanlar onu bayağı etkilemişti. Sonra bu iki arkadaşın aralarının birdenbire nasıl böyle kanlı bıçaklı olacak kadar açıldığını düşündü. Demek küçük bir takım şeyler zamanında büyük anlamlar taşıyor ve yılların arkadaşlığı dakikada kaybolup gidiyordu. Bunları düşünürken bir yandan da ambarın içini gözden geçiriyordu. Ansızın ileride duran bir şapkaya gözü takıldı. Yerinden kalkıp şapkanın yanına gitti. Tom'un şapkasıydı bu. Renginden ve üstündeki küçük tüyden tanımıştı. Eğilip kaldırdı. Fakat o kadar ağırdı ki neredeyse elinden düşürecekti. Şapkayı kenarından tutunca eline bir dizi para geldi. Tom yalan söylemişti. Paralar şapkanın kenarında saklıydı. Brandon'un içine garip bir duygu çöktü. Aynı şeyi Jack'in avucundaki taşları gördüğünde de hissetmişti. Şapkayı iki elinin arasına alarak ambardan dışarı çıktı. Bahçeyi geçerek ön tarafta Miles'ın yazıhane olarak kullandığı küçük odaya girdi. Masaya oturdu, önündeki kağıtları kenara itti. Şapkanın kenarında gizlenmiş paraları çıkardı. İpek bir mendile sarılmışlardı. Mendili açarak paraları masanın üstüne koydu. Tom'la Jack'in arasını açan kirli, eski ve eğri büğrü paralar önünde duruyordu şimdi. Paraların üstünde Romalılar devrine ait işaretler vardı. Belki de bunların yüzünden Jack'in içine arkadaşını öldürmek fikri doğmuştu. Brandon bunu anlayamıyordu. Birdenbire içini çok garip bir duygu kapladı. Derin bir tedirginlik sardı her yanını. Yerinden kımıldayamıyordu. Tepeden tırnağa kadar bütün vücudunu bir titreme kapladı. Sırılsıklam ter içindeydi ama bir yandan da üşüyordu. Ve şunu artık biliyordu. Elinde tuttuğu paralar insanlara kötülük getirirdi. Nerede olursa olsun onları bulanlar kötü insan olurdu.
O anda paraları alıp çok uzaklara, kimsenin bulamayacağı bir yere atmak isteği uyandı içinde. Denize atsa belki onlardan kurtulurdu. Fakat bu düşünceden çabuk sıyrıldı. Akşam güneşi solgun ışınlarıyla odanın içini dolduruyordu. Paraları avuçlarından bıraktı. Hepsi masanın üstüne düştü. Elini alnına götürüp terini sildi. Hemen kalkıp düşündüğünü yapmalıydı. Vücudundaki titreme biraz azalmıştı ama hala geçmemişti. Ayağa kalktığında yeni bir düşünce ok gibi saplandı beynine. Paraları tekrar eline alıp saymaya başladı. Yanlışlık olmasın diye her defasında yeniden sayıyordu. Hepsi otuz taneydi. Evet, otuz tane gümüş para. Brandon masadan biraz uzaklaştı. Elleri titriyor, soluğu tıkanıyordu. Gözleri açılmış, sesi çatallaşmıştı. Otuz parça gümüş, otuz parça. Gümüş, gümüş. Parça, otuz diye sayıklamaya başladı. Titreyen vücudu bir anda cansız yere yığıldı.